Renault Master aracımıza 7 inç harici monitör geri görüş kamera montaj uygulaması yaptık. Bu kapalı kasa araçlara ben bu işleri yapıyorum. İçi koltuklu veya karavan araçlara yapamıyorum. Hemen kamerayı buraya koyduk. Yer açı kamera. Arka ortayı mümkün olduğu kadar merkez aldı. İç monitörü dikiz aynası ile tavanın arasına güzel adapte ettik. Gayet sağlam oldu. Sağlam bir braketle adapte ediyoruz biz onu. Mevcut dikiz aynası kullanılabilir. Kontağı açtık. Geri vitesine taktık. Bu şekilde görüntü geldi. Her açıdan görüntü alınabilir. HD bir monitör, HD kamera. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. Kapalı kasa araçlara iş yerimizde bu uygulamaları yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.